Borcunu getireceksin. Tamam mı?
Bir dakika hocam. Bir, mes bir, dakika, bir dakika bir mesaj geldi.
Beni çileden çıkartma.
Mesajı bir mesajı bir şey yapayım.
Ya hocam bak burada masaya yumruğu atıyorum, sen bana mesaj diyorsun.
Sana peki onun yerine silah dövsem nasıl olur?
Saving up money for an Eververse commission for weeks now.
Hocam <chuckles> tepkim bu olur. Yani.
<laughs> O zaman kazandım mı?
O silahı dö- döverken, döverken bak çöpünü yere atıyorsun.
Kazandık mı?
I was just hoping
Kanka
Yeter da.
you'd stop by today.
pardon.
Yeter.
Pardon.
Clear skies,
Kaç sefer ben
O zaman artık
dancing guardians,
<unintelligible>
ciddi toplantıyı yapalım.
usual.
Koyun abi masaları ortaya.
Hayırdır lan?
Bu kim lan? Al abi araya al. Al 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 sağdan kapat. Kapat kapat kapat. Oğlum sen kime artistlik yapıyorsun lan?
Evet. Sen gitar sesini duyuyor musun?
Duyuyorum abi. Oha, Avusturias. Isaac abimizin yapmış olduğu, yazmış olduğu, aynı zamanda çalmış olduğu. On bin yıl bile gitar çalmasak hala gitaristiz bu arada abi.
Tabii lan. Oğlum biz gitarı bırakabiliriz ama gitar bizi bırakmaz.
Bırakmaz abi. Cidden bırakmaz.
Çömel. Kalk.
<laughs>
Çömel. <laughs> Kalk.
Adamsın lan.
Çömel.
<laughs>
Kalk.
Abi gecenin beş buçuğunda squat yaptırdılar mı size? <laughs> Abi gecenin bak
Çok tanıdık geldi değil mi? Şöyle yan yana hatta arka arkaya gel abi.
bizim bölükte <laughs> dokuzuncu bölük komutanlığı.
Gel abi. Gel abi arkama gel abi direkt.
Gel. He.
Tek sıra.
He.
Abi. Çömel.
I'm glad you're still with me,
He.
Kalk.
Carlos. You too, Maria.
Çömel. Hadi abi.
İyi mi lan o?
Şey ya. Yok.
Ha aynen. Dırı, dırı dırı dırı. Oğlum benim gitarda on ikinci perdenin altı yok akustikte. Hala aynı yani.
Bende de yok abi ya. Ya var da.
<laughs> Efsane oğlum ya.
Anything you want?
<laughs> Efsaneymiş lan. Ya da smoke mu çalsak ya direkt?
Bir dakika abi, pena bulmam <laughs> lazım. Wait a minute. Buldum.
<laughs> Direkt baslara geçmem bu arada abi.
<laughs> Buldum abi.
Hazır mıyız?
<laughs> Deme şu.
<laughs> Aynen.
Hazırım abi.
Çal. Gir. İlk sen gir gel. İlk ölçüden sonra ben. Sonra baslara geçeceğim. Hatta davulları bile yapabilirim.
La senin gelmiyor abi gitar sesi.
Allah Allah. Seni nereye vereceğim biliyor musun? Ee, Serdar. Çıkış. Evet. Ben abi dışarıdasın. Nasıl abi ses?
Çok küçük bir geldi. Sen Blacksmith'e selam mı veriyorsun ya?
Ha oğlum bizim adam ya. Yapıştır abi.
Schematics for this structure do not fill me with renewed confidence.
Aynı anda yaptık yalnız ha.
Çok iyi. Aha. Geç abi.
That's impossible.
<laughs> Çok iyiymiş lan bu da.
This tower certainly smells different than the
<laughs> Efsane ya abi.
Oley be! Oley be! Başardık oğlum! Yaptık sonun. Hadi gidelim. Sen oyunda mısın?
Ha.
Ben oyunda mıyım? Beni atmış o oyundan ya. Hala burada mısın diyor.
O zaman Destiny'nin yeni dünyasını keşfetmeye hazır mısın genç adam?
Göz respawn olabilir her an.
Şimdi gözden ben aldım mermileri. Devam ediyorum hocam. Evet güzel. Yapma be. Diğer göz beni nasıl gördü oradan? Tek attı yine bana. Hala buradayım. Hala buradayım. Sıkıntı yok. Sedo ne yapacağız biliyor musun? Süper charge kasacağız abi. Beraber koşacağız abi diğer kapıya.
Abi süper şarja tamam. Gel gözü indirelim sonra başlayalım.
Kanki aynen. Aynen gözü indireceğiz ilk. Girdim abi içeri. Açtım ben. Açtım ben.
Abi geldim.
Temizliyorum babi.
Tamam abi.
Temizliyorum kanka. Dal göze dal abi. Gel diğer aşağı mı düştün?
Ah, evet.
<laughs> Sıkıntı yok. Kanka anlamadım ki.
Kuleden dönen var. Ha, çok da güzel itemler vermiyor zaten.
Vermiyor vermiyor. Normal item veriyor işte.
Ya gel biz Gambo ya.
He ya aynen. Biz buraya abi iki kişi, üç kişi yapılır da.
Hatta kanka The Iron Banner.
Ha. Abi hadi.
Var mısın?
Atıyorum bizi şeye. Tower'a. Iron Banner Vanguard'larını alıyoruz abi.
Olur.
Niye gidemiyoruz oğlum?
Olur.
Tower'a. Ha sen şeysin lan, klan liderisin. Ben Iron Banner'da ne oynarım abi? Baran Iron Banner'da ne oynar? Eriana's Vow'la Hand Cannon kullanırım. Bir tane de kendime bir S M G alayım abi.
Al baba.
Biliyor ya benim şey silah koleksiyonu var kanka. Oradan da bir silahlanalım hocam inceden. Evet Mehmet hocam.
Kanka ben Saladin'i bulamadım ya.
Kanka yukarıda yukarıda dayı yukarıda. Üst katta.
Nasıl üst katlı? Saint on dört diye bir herif var. Hangarda. Abi Tower haritadaki yerini bana söylesene.
Lumina.
Annex'in o taraftan. Bazarda mı?
Yok lan baz bazar da değil ya, bu tarafta, gel gel.
Biraz daha bu taraf diyor.
Tabi lan tabi.
Exodus şu an bulunduğun taraf.
Nerede? Bana gel, bana gel.
Vendor.
Sen neredesin oğlum?
Ben şu an şeyin oradayım ya.
Gel yukarı, gel yukarı.
Churchill'cının oradayım ben.
Aa siktir. Adam sabah buradaydı, akşam yok. Nasıl lan?
Ee, her zaman orada olmasını bekleyemezsin.
Oğlum oyundayken güncelleme nasıl gelebiliyor lan? Abi çok ilerlettiler.
Kanka Sable kapalı demek değil mi?
Haha. Ben bunun da şeylerini, bounty'lerini aldım. Shaxx dayıdan.
Elimination atıyorum abi.
Fark etmiyor dayı.
Elimination!
Sedo göt göte.
Abi önemli ya.
Göt göte. Ben dayıyı izliyorum bu arada.
Vallahi ben en arkadan geliyorum.
Aa karşıda. Abi biz grenade attım karşı inceden. İsabet etmedi. Oha ezdiler, ağzıma sıçtılar benim.
Abi ben de aynı şekilde elendik.
Eliminated.
<laughs> Abi bu arada
<laughs> Sedo.
ben şişmanım abi.
Hadi.
Aa, attım birine.
Vay.
Eliminated. <laughs> Ald-, aldım, aldım.
Güzeldi hocam. Güzeldi.
bir bir. Hadi beyler.
Kaçtı?
Abi bir boka yaramıyor bu silah. Abi benim yumruğumun, bak benim yumruğumun adamın kafasını içine gömçürmesi lazım, anladın mı?
Senin
Titanım.
Abi buradalar.
Fark ettim dostum. yedi, evet süper be. Draniel. O da gitti. Neredesin moruk adam? Beraber oynayalım. ikiye bir. Önünde. Abi roket attım. Gel, gel, gel. Hadi.
Çok güzel ilerliyor kanka.
Hadi. Hadi. Kanka sağdan gidiyorum abi. Abi grenade ya. Grenade'i ben yapıştırdım mı? Karşıda. Grenade attım. Yapış oğlum. Yapışmadı. Çekiç attım. Öldü biri. Sen de öldün. Sıkıntı yok. ikiye iki. Abi ben de öldüm. Ya ben S M G alacağım baba. S M G alacağım ben. Ben S M G oynayacağım.
Ya ben şey yapamadım. Ekran dondu benim ya. O bir anda önüme çıktılar ya.
Aha. Oğlum kaldırabiliyormuşuz arkadaş.
Evet.
Lan! Aldık. Oğlum ben niye bana bunu söylemiyorsunuz abi?
Ben biliyorsundur.
La ben ben sizi kaldırırdım oğlum kaç kere. Sen ölümde, önümde öldün. E niye bitmedi? üç iki abi.
Herhalde. Yukarıda süre var ya. O süre yenileniyor mu? Bir sonraki oyuna bakalım. iki dakika başladık.
Yo, her round beş o zaman. beş olan kazanıyor o zaman abi. Sedo senle geliyorum. Tarayacağız abi. S M G aldım ben de. Yukarı sıçradım. Hayvan gibi hit attı. Ezdim. S M G iyiymiş. Az maz vuruyor da iyi yine. Helal be.
Abi kaldır. Abi kaldır.
Neredesin? Ner- neredesin lan? Abi dört iki.
Beraber takılalım. Bu hareketi yapalım abi.
dört iki. Aynen aynen onu en son onu yapalım. Ha oyun puanı tamam hadi. Alırsak eziyoruz abi.
From'la beraber gidiyorum abi. Arkasındayım hemen.
Ben de ben de yanınızdayım. Ben de yanınızdayım.
Abi toplu gitmeyelim. Bak gel. Gel abi. Yara sen git oradan.
Tamam, gördüm.
Ben arkadan dolanmayı tercih ediyorum hocam.
Yedi bayağı. Yedi öldü. Öldü. Aşağıda bir var. Ben öldüm. Ben öldüm. iki ikisiniz. Tek, teksin.
Abi tekim tekim tekim. Abi delikte çapraz ateş ettiler beni.
Sıkıntı yok. Kanka dört üç. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Çaprazdan diye.
Abi bizim birini düşürmemiz lazım. O kadar. İki kişi kaldıkları zaman avantaj bizde.
Abi safe oynuyoruz.
Aynen aynen. Ben yine büyük silaha geçtim abi. Ben aynı yerden ben de gitmeyeceğim. Direkt tekliyorlar.
Ben bu sefer gidiyorum.
Helal. Biri düştü.
İkinci de yoldaydı. Öldüremedik. Güzel.
Abi nasıl?
Güzel. Bir Abi süper şarja girdi herif ya.
Evet nasıl oluyor? Bende yok abi öyle bir şey. Adamlar yaratık bu arada, fark ettim mi Sedo bilmiyorum. Adam bin beş yüz altmış dokuz power kasmış, hayvan oğlu hayvan.
Ya abi herif.
Oyuncular ha bunlar.
Yani.
Crucible'da zaten boş adam gelmez abi. Hadi ya.
Evet, final round. Abi dörde dört.
Abi dört ikiden dört ikiden veremeyiz abi.
Çok çekişmeli. Abi agresif oynamayalım. Tamam, agresif oynayalım.
Attım yukarıdan bombayı. Ölmediler yine.
Ya abi adam beni, ben adamı.
Abi bu yine süper charge attı piç. Ya böyle bir saçmalık ola. Oğlum bize niye süper charge vermiyor bu? Adam tek kaldı bizim adam. İmkanı yok.
Alırlar ya, promonet indirirler.
İndirirler ha. üçe bir la adam.
üçe bir değil. Aa, üçe bir şu an.
Aynen. Canlan. Aa hadi beni canlandır. Helal.
Süper.
Helal. Süper charge açıldı. Böyle bir saçmalık. Abi süper charge açamadım la Sedo. Çekici elime aldım, öldüm ha.
Abi Prom orada Prom süper şarja dağıttı. Beni uyandırıyor.
Helal, yaparsınız. Bir kişi kaldı önünüzde.
Aldı, yaptırdı.
Sedo yukarı bak. <laughs> Yukarı bak. Yukarı alırsın. Hadi. Ben geldim. Aha. Adamsın. Adamsın.
Abi yani oynamam oynamam. Son elde. Bak bana şu an abi ben bu botu gururla takıyorum.
Adam.
Gururla takıyorum.
Adam.
Anlatabiliyor muyum?
Adamsın lan.
Ben buna bir daha girerim hocam.
Hadi.
Bu sardı.
Kanki bana burayı için farklı bir silah lazım ama.